Genç olacak. Bu hale maruz kalacaksın. Bu hale sabredeceksin. Bu kolay bir şey değil.
Hocam selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam rahmetullahi ve berekatuhu. Hoş geldin Ömer'im. Nasılsın?
Elhamdülillahi Rabbil alemin. İyiyim hocam. Hocam şimdi size önemli bir sorum var. Cahiliye döneminde birinin hakkını yemişiz hocam.
Eyvallah.
Normal biri. Sonra biz başka bir yere taşınmış olabiliriz. Bir şey yapmış olabiliriz. Şimdi biz bu kişiye nasıl ulaşacağız? Cahiliye döneminde işlemiş bir günah. Sonuçta bu kul hakkı.
Şimdi şöyle söyleyelim. Yani güzel kardeşim.
Evet hocam.
Yani öyle bir soru sordum ki sen de şimdi yani şöyle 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 bakalım mı olaya, misal veriyorum. Misal veriyorum şimdi. Diyelim ki bir Hristiyan, bir Yahudi veya bir ateist, bir Budist, yani İslam dininin haricinde farklı bir inanca sahip olan bir kimse var. O farklı inanç halindeyken bir komşusunun tavuğunu çalmış. Misal veriyoruz yani şimdi. Veya işte bir hakkını gasp etmiş.
Misal hocam.
Ama daha sonra aradan aylar veya yıllar geçmiş de Allah o kimseye imanla şereflenme, İslam'la şereflenme ihsan etmiş de o adam iman etmiş, Müslüman olmuş. Doğru mu?
Evet hocam, doğru hocam.
E o kimse de diyor ki şimdi ya ben cahiliyedeyken filanca kişinin işte tavuğunu aldım. Ama o kişi de şimdi buradan göçtü, izini kaybettim, bulamıyorum. Ben de onun hakkını yemiş olmanın ağırlığını, manevi huzursuzluğunu yaşıyorum. Bunu nasıl telafi ederim? Bunu mu demek istedin? Doğru mu anladım?
Kefaretini nasıl öderim hocam? Aynen öyle.
Şimdi bunu doğru mu anladım yani ben mesela? Doğru anladım değil mi?
Evet hocam, doğru anladınız.
Evet.
Elhamdülillah.
O zaman kardeşim o kimseyi bulma imkanının olmadığına düşünüyorsan o kimsenin adına bir hayır hasenat yaparsın. İhtiyaç sahibi bir muhtaca onun adına, onun namına, anlatabildim mi? Ona olan senin bildiğin hakkı verirsin. Anlatabildim mi?
Kefaretini ödemiş oluruz.
Evet, yani Allah biliyor çünkü sen normal olarak bulsan o kişiyi bizzat kendisinden hem özür dileyeceksin, helallik isteyeceksin hem de ondan gasp ettiğin hakkını iade edeceksin. Bu sende ihlasla bir hal var yani. Bunda samimisin ya. Ama sen bulamamışsın.
Evet hocam.
Bulamamışsan da ne yapıyorsun? O kişinin adı namına sen hayır yaptığın zaman yarın mahşerde o kişi bir bakacak kendi adına bir hayır geliyor ama kendi yapmamış. Sonra diyecek ya Ömer diye birisi yazıyor üzerinde. Ömer'den sana bir hediye. Ömer'den senin için yapılan bir hayır. Ama Ömer de bunu niye yaptı? Senden vaktiyle bir cahiliyede gasp ettiği hakkını seni arayıp bulamadı, iade edemedi. Bu şekilde sana havale etti.
Gibi olacak. Anladın mı demek istedim Ömer kardeşim?
Anladım hocam elhamdülillah.
Zaten önemli olan bu merhameti, bu takvayı hissederek yenmiş olan hakkı iade etme ihlasını, samimiyetini gösterme meselesi. Önce bu. Bunu yapmak, istemek çok güzel bir şey.
Teşekkür ederim hocam sorumu cevapladığınız için. Hocam ben gideyim o zaman.
Doğru anladınız inşallah, değil mi? Tamam kardeşim benim.
Başkaları.
Teşekkür ederim ben de sana Ömer kardeşim. Ee, Ben o yazıları okuyamadım ki mübarek adamlar.